Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BİM'den alınan HOMETECH Alfa 8MB tabletimize NETFLİX yüklemeyi göstereceğim arkadaşlar. İnanın çok basit. Ben size vermiş olduğum linklerden gireceksiniz. İndireceksiniz ve hesabınızı girip kullanabileceksiniz. Arkadaşlar ilk önce bir tableti biraz daha bahsedeyim. 400 TL'ye BİM'den satılıyordu. Biz bunu aldık. Ve 3 ay oldu yaklaşık. Güzel, çocuklar için kullanımı çok güzel bir ideal tablet. Kesinlikle PUBG için, Call of Duty için hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Bunu da burada diyeyim. Çok kötü oynatıyor. PUBG Lite oynatabilir. Onu diyorum size. Ama PUBG için, Call of Duty için kesinlikle tavsiye etmiyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmanızı istiyoruz arkadaşlar. Abone olmazsanız biz yani para kazanamayacağız. Para kazanamadığımız için de bu videoları çekemeyeceğiz. Arkadaşlar şimdi videoya başlayalım. Arkadaşlar size vermiş olduğum iki link olacak. Bunlardan birini kullanıp indirebilirsiniz. İkisi de çalışıyor da. Arkadaşlar şu an burada Netflix var. Biraz eski bir sürüm olsa da giriliyor. İzleniyor. Çalışıyor yani. Arkadaşlar şimdi size vermiş olduğum iki linkten birini tıklayacaksınız. Şu an bende TR linki var. Şuradan bir dakika. Ben yazıyorum çünkü şey yok. Bir dakika arkadaşlar. Siteye gidiyor. Az önce olmuştu, biraz bekleyin, göstereceğim size.
Evet, şu an siteye giriyoruz. İptal deyin arkadaşlar. Bir yere atacak, tekrardan buraya geçecek. Yani hiçbir sıkıntı olmaz. Bundan sonra arkadaşlar linke git diyorsunuz. Geri tuşuna basıyorsunuz. Bir daha linke git diyorsunuz. Ve indireceğimiz siteye giriyoruz. Dosyayı indir diyoruz. Ben şu an göstereyim. Bastığınız gibi indirmeye başlıyor. Şu an bende olduğu için indirmiyorum. Arkadaşlar sonra da S dosya ya da dosyalar dosya yöneticisinden yüklüyoruz. Download gelecek. Yüklüyoruz. Şu an aynı uygulama olduğu için yüklemeye gerek yok. Sonra da arkadaşlar Netflix'e girip şifremizi girip kullanıyoruz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olursanız seviniriz. Abone olup ve like atarsanız seviniriz. İyi izlemeler diliyorum. İyi günler. Kalın.